Orada bir şey var. Baba bilmiyorum ama orada bir şey var.
Ne var? Nisa nerede? Nisa nerede?
Baba Nisa ses duyunca arabaya kaçtı.
Arabaya mı kaçtı?
Evet.
Aşağıdaki ne?
Baba bilmiyorum işte, sana soruyorum.
Aa, orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var.
Bak gördün mü?
Aa, bu ne ya? Aa, Melisa.
Ha?
Karton ket değil mi bu? Karton kete benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa. O bu ne? Aa.
Baba. Baba buraya mı geliyor?
Melisa ne oldu? Vallahi yüzüne bak. Melisa şunun yüzüne bak.
Oo ne değişik, mutlu galiba.
Vallahi aa, Melisa buraya geliyor. Koş.
Buraya geliyor, koş.
Arabaya, arabaya gir, arabaya koş.
Arabaya koş.
Vallahi takip ediyor. Melisa koş, arabaya gir. Nisa nerede?
Arabada.
Arabada mı? Nisa arabada oturuyor mu?
Evet oturuyor.
Aç aç kapıyı aç.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya?
Baba aç arabayı.
Bin Melisa. Melisa bin, arabaya bin.
Tamam.
Neredesin? Nisa burada mısın?
Evet.
Evet.
Nisa, Nisa neredesin?
Baba ses duydum, arabaya koştum.
Vallahi biz de var ya orada bir şey gördük. Nisa ne gördük biliyor musun?
Evet.
Ne gördün?
Karton ket.
Karton kete benziyordu. Nisa karton kete benziyordu. O çıktı. Aa, bu tarafa doğru geliyor.
Çıktı. Buraya geliyor.
Vallahi durun, kıpırdamayın. Camlar siyah, belki görmez.
Evet.
Camlar siyah, belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya.
Tamam.
Eğil eğil. Camlar siyah ama olsun. Aa, Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Arabanın içini göremez ama ya.
Evet. İnşallah görmez.
Yok yok, arabanın içini göremez.
Elindekileri attı.
Allah elinde bir şey vardı, attı. Aa, karton ket. Aa, kız olan.
Karton ket.
Kız olan karton ket.
Kız olan bu, evet.
Nisa bu kız olan karton ket.
Bakayım.
Gördün mü? Aa, arkaya döndü.
Baba bize doğru geliyor.
Ya geliyor geliyor, dur. Camlar siyah, camlar siyah, göremez.
Geliyor. Camları siyah, inşallah görmez.
Aynen.
Baba görür mü bizi?
Bilmiyorum ki. Nerede?
Baba orada.
Görmez. Nisa görmez görmez. Camlar siyah, görmez. Nerede? Kayboldu. O buradaymış.
Baba. Burada.
Vallahi o bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi göremedi. <laughs> Göremedi.
Göremedi.
<laughs> Nisa, Nisa içeriği göremiyor.
Göremedi.
Karanlık. Camlar siyah.
Allah.
İyi ki film çektirmişim camlara.
Evet.
Hey. Hey yok yok.
Merhaba.
Aman cama vurma ha.
Aman.
Gürültüyü duyar. Kimse kıpırdamasın.
Baba.
Nisa kıpırdama. <laughs> Göremiyor.
Komik.
Nisa göremedi bizi. Vallahi ya.
Baba ya, iyi ki camlara film çektirmişsin.
Vallahi ya.
Baba çok ses çıkarmayalım.
Nisa kayboldu. Nereye gitti? Aynen nereye gitti?
Baba arkada.
Arkada mı? Hani o.
Aynaya bak baba, aynaya bak.
O aynada gördüm.
Evet.
Burada burada. O. Kitle. Kapıyı kilitle.
Gitti.
Kapı kapı. Kapıyı kilitle.
Hangisi bu mu?
Kapıyı kilitle Melisa. Ha. Anam burada.
Aha burada. Baba yana bak.
Wow. Ya bak göremez göremez. İçeriği göremez. Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama.
Baba göremiyor.
<laughs> Göremiyor. Vallahi eğlenceliymiş ya böyle.
Hakikaten.
Nerede? Aa, bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım, bagaja koyalım mı?
Aa evet.
Ha Nisa ne diyorsun?
Baba evet, yetkililere veririz.
Yakalayıp bagaja koyalım. Aynen.
Baba aynen, yakalayıp bagaja koyalım.
Değil mi? Vallahi dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu?
<laughs> Oynuyor.
Silecekle oynuyor. Vallahi kediler çok meraklı olur ya.
Oynuyor.
Oh, gidiyor gidiyor.
Aynen.
Gidiyor mu? Hadi git şuradan.
O arabanın üstüne çıktı. Yuh.
Arabanın üstüne çıkıyor.
Yuh artık ya, arabayı götürecek bu.
Baba.
Götürecek.
Sen ne yapıyorsun? Kapıları kilitledin mi?
Kıracaksın, kıracaksın.
Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım yara. O. Yavaş, kaputumu çürüttüm be. Kaput göçtü. İçine girdi kaput.
Ya.
Arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana.
Baba köpek geldi kaçıyor.
Baba köpek geldi.
Aa, karton keti gördü. Karton ketin yanına geldi. Dur dur. Hadi yakala şu karton keti köpek. Yakala şu karton keti. Karton keti yakalasana, nereye gidiyorsun?
Baba kaçtı.
Baba o kadar korktu.
Vallahi bu da mı korktu? Ya sen niye korkuyorsun karton ketten?
Evet ya, büyük ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Baba iki tane var.
Gitti, o da gitti.
Arabayı çökertiyor.
Allah ya, köpeği de korkuttu. Köpeği de kaçırdı.
Arabayı sallıyor.
Arabayı sallıyor. Vallahi arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu?
İnşallah çekmez.
Baba gücü yetmez.
Değil mi? Gücü yetmez. Oh, ne yapıyor?
Evet.
Taş atıyor.
Taş atıyor.
Hayır. Hayır, git ya şuradan.
Git.
Git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yakalayalım, bagaja koyalım ya. Vallahi bu rahat durmayacak.
Evet ama baba bence de.
Melisa, Melisa aklıma fikir geldi. Allah, cama. Ne yaptı ya?
Cama taş atıyor.
Camı kıracak.
Evet.
Melisa bir şey yapmazsak camı kıracak. Melisa ne yapacağız? Camı kıracak yoksa.
Baba.
Atma.
Aa!
Allah'ım yarabbim atıyor. Camı kıracak.
Atıyor.
Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi. Sizin tarafınızdan çıkacağız, tamam mı?
Ne? Tamam.
Ama durun bekleyin.
Baba sen nasıl çıkacaksın?
Arkasından dolaşacağız.
Baba ama sen nasıl çıkacaksın?
Ben buradan çıkacağım, tamam mı? Ben buradan çıkacağım. Çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız, tamam mı Nisa? Nisa ayakkabını mı giyiyorsun?
Evet.
Vallahi taşlıyor. Melisa, Nisa taşlıyor. Camı kırmadan yakalayalım şunun elini kolunu bağlayalım, bagaja koyalım.
Evet baba giydim.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, ben size 3 dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı.
Baba hak etti, yakalayalım.
Tamam, hak etti bu. Artık yakalayacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Melisa 3 dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz.
Tamam.
1, 2, 3 çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca.
Tamam.
Arabanın arkasında buluşalım.
Tamam.
Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Nisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin.
Tamam.
Nisa arabanın arkasına gel. Hah, burada mısınız?
Tamam.
Tamam, şimdi yakalayacağız, tamam mı?
Hazırız.
Tamam, hadi yakalayacağız.
Hazırız baba.
Arkasından dolaşıp yakalıyoruz, tamam mı? Arabanın önünde. En son oradaydı. 1, 2, 3. İlerleyelim. Koşun, yakalayın şunu. Oh.
Nereye gitmiş?
Ha. Nerede bu? Allah.
Nerede?
Kaçtı mı?
Allah, araba kilitlendi.
Kaçtı mı?
Araba kilitlendi.
Baba anahtar vardı değil mi?
Vallahi anahtar içinde kaldı.
Baba araba kilitlendi.
Baba araba kilitlendi ya.
Ya bir açmaya çalışsana şunu, açılacak mı?
Aç bir Nisa.
Vallahi araba yok, anahtar bende yok. Ha, cebimde de yok.
Baba!
Ne oldu?
Dışarıda kaldı.
Aç aç.
Baba açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Aa,
Melisa. Melisa açsana. Melisa öbür kapıyı dene.
tamam.
Nisa iyice. Çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa oradan açık kapı var mı?
Açılmıyor.
Camlardan mı? Ya Nisa niye birini açık bırakmıyorsun?
Baba ne yapayım biliyor musun?
Ne oldu?
Baba bence karton ket gelmeden bir şeyler düşünelim.
Ya bir de geri gelirse var ya, böyle açıkta kaldık ya.
Kaçalım bence.
Nisa açıkta kaldık.
Baba oradan ses geliyor.
Bu ses nereden geliyor?
Baba oradan ses geliyor.
Baba
Nerede?
Bak.
orada.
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 Baba
Baba
Allah oradan
orada.
orada.
geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanın oraya saklan, şuraya kenara saklan. Saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan.
Nisa gel.
Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi, görmedi. Yok görmedi.
Baba görmedi bence. Yoksa koşardı.
Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı.
Evet.
Baba bence içinde biri olmadığını fark etti.
Vallahi durmadı, bu tarafa doğru geliyor. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta duruyorsun, görünme.
Tamam.
Melisa o kapıyı dene çabuk, geliyor. Arabayı açmamız lazım. Geliyor geliyor çabuk. Allah'ım yarabbim, ne yapacağız, kaldık burada.
Baba bence kaçsak mı?
Nereye kaçacaksın, kaçacak yer mi var? Ormandayız, peşimize düşecek. Ya açmamız lazım.
Baba bu kapı açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Evet.
Allah'ım yarabbim geliyor. Ne yapacağız, geliyor. Bir şey düşünün.
Baba dur bir.
Ne oldu?
Baba cebinde konfeti var.
Aa evet.
Konfeti.
Evet.
Vallahi vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Patlatalım.
Evet.
Bunu patlatacağız, tamam mı? Konfetiyi patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım.
Tamam.
Hazır olun. Melisa, Nisa sen şuraya geç.
Tamam.
Nisa sen şurada dur. Burada dur.
Tamam baba.
Hayır hayır burada dur, burada. Ha evet, sen arkasına geç.
Baba tamam.
Evet. Ha evet, orada kalın.
Baba ben.
O geldiği zaman patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
O geliyor geliyor, bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa.
Tamam. Hadi.
Hazırsınız değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be?
Ya ne ara?
Daha demin o tarafa gittiydi.
Baba geldi an patlat.
Tamam patlatacağım. Hadi geliyor, az kaldı.
Tamam.
Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Heh. Patlatıyorum. Oh, oh patladı. Patladı.
Patladı.
Oh, Melisa dondu.
Dondu.
Vallahi dondu.
Evet.
Dondu, şoka girdi.
Evet.
Melisa şoka girdi bu.
Şoka girdi.
Aynen.
Baksana.
Aa, kıpırdamıyor. Nisa kıpırdamıyor.
Evet.
Gördün mü?
Kıpırdamıyor.
Melisa kıpırdamıyor. Kaldı öyle.
Evet.
İyi ki dondurduk be.
Git.
Kıpırdayamıyor. Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> Kaldı öyle. Gelin. Oh, oh kaçın. Canlandı. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç. Çocuklar bakın size cips aldım. Neredesiniz?
Baba baba.
Ah, ne oldu?
Baba dışarıda karton ket var.
Ne oldu ya? Dışarıda karton ket mi var?
Evet.
Melisa nerede?
Bilmiyorum.
Ben de size cips almıştım.
Baba benim balonlarımı istiyor.
Bir saniye dur bakacağım. Nerede karton ket? Aa orada. Nisa orada gördüm. Aa Nisa orada orada. Nisa bu tarafa doğru geliyor. Nisa zıpladı bu tarafa doğru. Aklıma bir şey geldi. Nisa ne istiyor dedin? Niye gelmişti bu?
Baba balonlar için gelmişti.
Balonları, senin balonları mı istiyor?
Evet.
Tamam vermeyeceğiz vermeyeceğiz. Dur bir saniye. Oh konfeti. Nisa konfeti buldum.
Baba onun yüzüne patlat bence.
Konfeti. Evet evet aynen aynen. Bir şey diyeceğim. Nisa şimdi biz bunu buradan sıkacağız ya. Konfeti patlatacağız ya aşağı karton ketin üstüne. Oradan geçenler ama bir şey olmaz, doğru söylüyorsun. Karton keti gönderelim yeter ki. Şimdi bunu patlatalım. Aa burada ne var? Nisa burada bir şey. Aa kurabiye. Aa Nisa.
Abi.
Aa, ne olmuş?
Aa, baba.
Nisa bakar mısın? Kırılmış. Kırılmış. Bunu atalım diyecektim de kırılmış. Atsak alır mı acaba? Bilmiyorum ki.
Baba bilmem deneyelim.
Deneyelim, doğru söylüyorsun. Belki alırsa gider. Nisa gel benim yanıma. Balonları da getir. Balonları bırakma orada. Gel hemen atalım şunu, karton ket alırsa bunu gider. O kırılmış. Aa, kolu kırılmış Nisa bunun. Çabuk Nisa hadi, seni bekliyorum. Konfetimiz var. Cipsimiz var. Klavye var. Ah, at at. Balonları da at. Nisa az uçuyor bu. Aa, az uçtu.
Evet baba.
Az uçtu Nisa. Şu camı açayım. Nisa şu camı açayım bir saniye kızım. Şu karton keti hemen gönderelim buradan. Neredesin Nisa, geldin mi?
Buradayım.
Neredesin? Ha tamam.
Buradayım.
Şimdi nerede kurabiyemiz? Ha, kurabiye adam burada. Nisa üzülme, ben sana yenisini alacağım, tamam mı? Şimdi sen şuraya geç. Aa, Nisa karton ket. Nisa. Nisa oradaydı, karton ket kaybolmuş.
Baba burada.
Orada mı? Nisa orada. Orada orada. Nisa bu tarafa doğru geliyor. Şimdi oraya atacağız, tamam mı? Nisa ben atabilir miyim oraya? Şöyle. Nisa tam oraya atacağım. Tam önüne düşürebileceğim mi?
Baba dikkatli ol ama bana yenisini al.
Tamam tamam, ben sana yenisini alacağım, tamam mı? Nisa ben bunu atıyorum, sen oradan karton ket alacak mı bak, tamam mı? Atıyorum. 1, 2, 3.
Baba atamadın.
Buraya düştü. Nisa dur. Aldım. Aldım aldım Nisa. Atıyorum.
Evet aldım.
Nisa tam nerede? Oraya atayım.
Baba şurada.
Tamam tam oraya atıyorum. Çekil Nisa. 1, 2, 3. Hadi. Oh.
Baba attı.
Oldu. Bak bakayım alacak mı? Bak bakayım alacak mı Nisa? Aldı mı?
Baba almadı.
Almadı mı?
Baba üstünden araba geçti.
Allah'ım ya Rabbim. Aa, kurabiyenin üstünden mi? Eyvah, o zaman hiç almaz. Nisa konfetimiz var. Nisa ne yapalım biliyor musun? Senin şu pembe balonu veya mor balonun birini atalım.
Hayır.
Ne yapalım?
Hayır.
Şu pembe balonu vereyim.
Baba. Hayır.
Ya moru verelim.
Hayır.
Moru verelim, sadece moru.
Ama baba.
Ama sadece bak, sadece moru vereceğiz, tamam mı? Alacak gidecek bu sefer.
Tamam ya.
Hadi kararını verdin değil mi? Son kararın. Hadi bakalım, balonu istiyor. Biz de balonu vereceğiz Nisa. Mor balon gidiyor. İstersen pembeyi atayım.
Ya bunu isterse?
İster. Yok ya istemez. Bence alıp gidecek Nisa. Karton ket balonu istiyorsa alıp gider. Tamam, ne yapacak? Burada biz de beraber mi yaşayacak? İstersen pembeyi atayım.
Hayır.
Pembeyi atayım istiyorsan bak, son kararını ver. Hangisi? Pembe mi? O mu? Tamam. Heh, atıyoruz. Hadi sen şimdi yine oradan bakacaksın. Aldığında bana söyle, ben de bakacağım, tamam mı? Dikkati dağılsın maksat. 1, 2, 3. Attım. Nisa attım.
Baba uçuyor.
Attım. İnşallah önüne düşer. Nisa önüne düşer.
Baba.
Nereye gidiyor?
Şey tamirin oraya gidiyor.
Ya balon nereye gidiyorsun?
Baba.
Allah'ım ya Rabbim, balona bak, yanlış yere gidiyor. Ya bu balon nereye gitti? Vallahi ta ustalar oraya gitti. Ya karton ket bu tarafta, balon bu tarafa gideceksin.
Çöpe giriyor. Baba çöpe girecek. Baba balonu görmedi bile.
Hadi bakayım. Ya balon nereye gitmiş? Karton ket nerede Nisa? Nisa öbür balon da atalım.
Baba.
Allah'ım ya Rabbim. Ya gitti arabanın oraya düştü. Ya bu karton ket görmez ki bunu orada.
Ya baba şeyin üstüne düştü.
Allah nerede düştü? Aa, vallahi Nisa düştüğü yeri görüyor musun?
Evet.
Ya bunu karton ket orada görmez ki. Balon yanlış yere gittin. Nereye gitti ya? Biz o tarafa atmıştık.
Yükseklerde bir de.
Evet. Nisa ne yapacağız?
Ya baba.
Karton ket onu görmedi. Öbürünü de atalım. Onu da atalım.
Ya hayır baba.
Ya gitse buraya gelirse onunla uğraşmak zorunda kalacağız.
Ya bu da görmezse?
Görür görür onu, bak düzgün atacağım. Bu sefer onu düzgün atacağım. Tam önüne atacağım Nisa, tamam mı? Ver bana, sen bana güven. Bak şimdi tam önüne atacağım. Tam önüne atacağım.
Bana yenisini al.
Tamam, ben sana yenilerini alacağım, tamam mı? Yeter ki şu karton keti gönderelim Nisa. Tamam mı? Nerede şimdi tam olarak? Bana orayı söyle.
Baba bak şurada.
Hah, tamam atacağım oraya.
Çöpün yanında.
Hadi. Çöpün yanında mı? De, tamam, en son ben görmüştüm zaten orada. Pembe balonu görmedi değil mi? Daha görmedi ya.
Ya baba düzgün al.
Tamam, düzgün atacağım. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Git. Git. Ha, vallahi gitti.
Baba.
Nisa, Nisa bu sefer doğru yere gitti. Nisa bu sefer doğru yere gitti.
Gidiyor.
Aa, karton ketin üstüne.
Gidiyor.
Vallahi tam da oradaydı Nisa. Dur bakayım.
Gidiyor.
Aa, Nisa.
Baba.
Nisa tam karton ketin üstüne gidiyor.
Evet.
Aha, gördü gördü. Nisa gördü.
Gördü.
Vallahi gördü.
Yukarı bakıyor.
Bakıyor karton ket, ona bakıyor. Vallahi zıpladı. Al işte bak orada bir tane de mor var. Bir tane de pembe var.
Evet.
Al işte orada bir tane de pembe var. Mor attık. Daha ne istiyorsun? Alıp gitsene.
Evet.
Ya Nisa, ah, o da orada kalacak.
Kaldırıma düştü.
Eyvah Nisa, o da aşağı çatıda kalacak.
Aa baba hayır. Ya baba o da çatıda kaldı.
Ne yapayım, ben attım. Ne yapayım, atamadım.
Baba karton ket çatının üstüne çıkmış.
Ne oldu? Karton ket çatının üstüne mi çıkmış?
Evet.
Balonların üstüne mi çıkmış?
Evet.
Aa Nisa. Nisa çatının üstüne çıkmış. Balonlar almaya çalışıyor Nisa. Nisa alacak herhalde. Kafaya koydu.
Baba bilmiyorum.
Nisa vallahi kafaya koymuş, o balonları alacak bu. İyi yere attık Nisa, iyi yere attık. Hadi çık al şu balonu. Hadi çek. Çek şu pembeyi. O Nisa pembeye gitti. Pembeye çekmeye çalışıyor.
Evet.
O zıpladı.
Baba bıraktı, bu tarafa doğru geliyor.
Eyvah Nisa in in.
Baba kapıyı kapat.
Gel gel, camı kapat. Nisa camı kapat. Bu tarafa doğru geliyor.
Baba çek.
Nisa nereye saklanacağız? Buraya doğru geliyor. Bizi de burada gördü. Nereye saklanacağız biz?
Baba masanın altına.
Ne oldu? Masanın altına gir gir çabuk. Allah'ım yarabbim. Balonları almadı.
Ya baba senin yüzünden balonlar gitti.
Balonlar da gitti. Nisa balonlar da gitti. Gir altına, ben sığabilecek miyim buraya? Eyvah buraya geliyor Nisa. Verecek bir şey var mı? O cipsler var.
Yok.
Nisa gerisi cipslerimizi verelim.
Evet.
Ne yaptı acaba Nisa?
Baba bakalım gel.
Ne yaptı acaba? Nereye bakacağız? Karton kete mi?
Evet.
Bakayım.
Demek ki moru istemiyor mu?
Aa Nisa. Aa Nisa pembe yok. Pembeyi almış.
Evet.
Demek ki moru istemiyormuş Nisa bu.
Oo.
Vallahi bilseydik var ya sadece pembeyi atardık.
Ya baba.
Çatının üstüne çıktı ya. Moru almadı. Pembeyi aldı Nisa bu. Nereye gitti? Kaybolmuş. Neyse boş ver gitti ya, biz ona bakalım Nisa. Kapat kapat penceremizi kapatalım. Oh be kurtulduk. Nisa karton ketten kurtulduk. Neyse masanın altına da girme artık ya. Allah'ım yarabbim masanın altına giriyorsun. Kurtulduk ya, kurtulduk.
Baba bana cips aldı.
Kurtulduk şundan. Evet cips aldım size, yiyebilirsiniz tamam mı? Şu camın pencereyi de kapatsak mı ya? Neyse ben şu perdeyi birazdan kapatayım tamam mı? Sen o cipsini yiyorsun sonra da akıllı akıllı oynuyorsun. Tamam bir tane de bana ver, canım çekti. Karton ketten kurtulduk, kutlayalım değil mi? Cipsimizi yiyelim.
Tabletim
Tamam sen akıllı akıllı cipsini yiyorsun. Tabletin nerede, şarjı var mı? Tamam tabletinle oyun oynuyorsun. Benim kumanda ne geziyor Nisa? Arabanın kumandası orada. Akıllı akıllı oynuyorsun tabletinle. Camı pencereyi de açma tamam mı? Tabletinle oynuyorsun, cipsini yiyorsun, camı pencereyi açmıyorsun. Akıllı akıllı ben aşağı iniyorum. Karton ket gitmiş mi gitmemiş mi kontrol edip geleceğim. Görüşürüz.